Malatya'da bilim insanları dikkat çeken bir projeye imza attılar. Yerli ve milli yangın söndürme bombası üretildi. Başarılı proje için yurt dışından teklif geldi ancak o teklifler reddedildi.
Türk bilim insanları birçok ülkeden dev şirketlerin dikkatini çeken bir projeye imza attı. Yerli ve milli yangın söndürme bombası üretildi.
iki bin on dokuz yılında Yangın Söndürme Mühimmatı projesi adı altında orman yangınları, petrol, doğalgaz boru hatlarında meydana gelen yangınlar ve mühimmat depolarında ortaya çıkması muhtemel yangınlarla mücadele etmek maksadıyla yeni bir ürün geliştirdik.
Yangın söndürme bombası büyük çaplı yangınları kısa sürede söndürebiliyor. Üretimi için Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile prensipte anlaşıldı. Projeyi yurt dışından birçok firma satın almak istedi ancak kabul edilmedi.
Projenin milli olarak ülkemizde üretilmesini sağlamak amacıyla yurt dışından gelen teklifleri beklettik.
Yangın söndürme bombası için İsviçre, Japonya, Suudi Arabistan ve Kanada'dan gelen teklifleri reddetti. Proje yerli ve milli adımlarla sürdürülecek.